yirmi beş Ekim Pazartesi Crypto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle güzel bir haftaya başlamışsınızdır diye umuyorum. Şimdi Bitcoin'in şu anda tekrar elli dokuz bin dolara temas edip de yukarıya doğru bir yön alması, hep rica ediyorum sabırlı, sakin beklemeyi öngörüyorum. Ama ve lakin bazı arkadaşları heh, tamam artık e, yükseldi, buradan artık geri dönmez diyor. Kendi aramızda maslahatlar yaptığımız, çok ciddi uzun zamandır birlikte temas halinde olduğumuz çok fazla arkadaşımız bile altmış bir bin dolardan döner hocam derken elli dokuz bin dolara doğru gelince sessizlik hakim oluyor o arkadaşlarımda bile, o arkadaşlarımda bile ve dolayısıyla sizlerin de ha tamam işte yanılgı olabilir diye düşündüğünüz anlar başlıyor. Zaten hissettirilmek istenen bu. Fakat sürekli balina hesaplarda taktik değişiklikleri oluyor. Biz bunları tahtalarda takip ediyoruz. Bir aynı zamanda takip ediyoruz yani. İzlenimler bunlar. Öngörüdür bizimki. Ama ve lakin zaten e, uzaya doğru sürekli ileri devam edecek bir trend yoktur. Bunu mutlaka düzeltmeleri olacaktır. Ben haftalık mumun kırmızı kapanacağını söylediğimde sonuçta kırmızı kapandı mı? Kapandı değil mi? Yani üç hafta yeşilden sonra kanalı attım. Telegram kanalı attım. Kapandı. Saat bugün dokuza on kala. Bugün yirmi beş Ekim. dokuza on kala. Bilinmeyen bir cüzdandan bilinmeyen bir cüzdana on beş bin yüz Bitcoin transfer edildi. on beş bin yüz çok ciddi bir rakam. Şimdi hareketlerini tam olarak anlayamayalım diye sürekli böyle taktikler değiştiriyorlar. Tabii ki bu da benim kendi öngörüm. Ben dışarıda bekliyorum. Zannediyor musunuz bu gece, yarın, üç gün sonra Bitcoin bir gecede yüz bin dolar olacak? Böyle bir grafik yok arkadaşlar. İşte Dogecoin'de beş milyar dolara kadar çıkan hacim fiyatlama yok. Geri geliyor. dört milyar dolara kadar çıkan hacim fiyatlama yok. Yani o ufacık yirmi beş centlerden yirmi yedi kusura kadar çıkışlarını siz fiyatlama olarak görüyorsunuz. Ben buna bir şey söyleyemem. Şimdi hiç kimseye almayın, alın böyle bir şey zaten söylemiyoruz ki. Bizimkiler öngörüdür. Biz risk içerisine para atmıyoruz. Sadece samimi şekilde Verasity'de pozisyon aldım. Bunu da paylaştım arkadaşlar. Herkes kendi istediğini yapabilir. Şu anda canlı olarak yirmi beş Ekim saat onu on geçiyor. onu yirmi geçiyor. altmış iki bin dokuz yüz altmış bir dolarda olan Bitcoin'in hacimli alışlara rağmen aynı hacimde de satışlar ben kendim görüyorum. Benim için altmış dört bin doların üzerinde iki üç tane dört saatlik mum kapatmadan kesinlikle bu trend döndü diyemem. Bu da benim kendi görüşüm. Beni bağlar. Kripto nokta com diye bahsediyoruz. Arkadaşlar alsanız iyi olur diye söylüyoruz. Geleceğin B N B'si olabilir diye söylediğimiz Amerika'da S E C tarafından onaylı bir borsa. Aynı zamanda Avrupa tar-, Avrupa tarafında çok popüler. Kripto nokta com sosyal sorumluluk kuruluşu Water nokta org'a önemli miktarda bağış yaptı bugün arkadaşlar.
Hollywood yıldızı Matt Damon'ın kurucu ortağı olduğu kar amacı gütmeyen kuruluş WaterOrg iki bin dokuz yılından bu yana gelişmekte olan ülkelere güvenli, uygun maliyetli içme suyu sağlamayı amaçlıyor. Bugün WaterOrg devam eden çabalarına fon ve farkındalık sağlamak amacıyla Crypto nokta com ile yeni bir ortaklık anlaşması duyurdu. iki bin on altı yılında kurulan Crypto nokta com en hızlı büyüyen uluslararası kripto para platformlarından birisi haline geldi. Yeni ortaklıkla birlikte Crypto nokta com WaterOrg'a bir milyon dolar değerinde fon sağlayacak. Ayrıca küresel lider on milyondan fazla Crypto nokta com kullanıcısını teşvik etmek amacıyla girişimler başlatıyor. Damon, Matt Damon ortaklıkla yapılan bağışın önemli bir miktar olduğunu ve vakit kaybetmeden çalışmalar için kullanacaklarını ifade etti. Ortaklık için heyecan duyduğunu söyleyen Damon, Forbes ile geliştirdiği röportajda ilk olarak şunları söyledi. Crypto nokta com bize işbirliği için ulaştığı zaman WaterOrg'un hedefleriyle uyumlu olduklarını fark ettim. Bakın çok önemli. Çünkü çalışmalarımız finansal çözümler üzerine kurulu. Sosyal amaçlı yapılan ve insanların sorunlarını çözmelerine yardımcı olma yönüyle uyumlu olan ve gelecek vaat eden bir kuruluşuz. Ortaklık için heyecan duyuyoruz dedi Matt Damon. Yani kırk milyon insana temiz suyla buluşturduklarını şu ana kadar bu e, kuruluşun. Dolayısıyla işte dünya üzerinde böyle noktalara dokunabilmek çok önemli. Crypto nokta com'da şu anda dünya üzerinde en hızlı büyüme noktasında olan bir proje. Biz size X-Time diyoruz, El Salvador'un parası diyoruz. Buna yatırım yapın diyoruz. Yani bizim paylaşmaya çalıştığımız her şey aslında geleceğe çok ciddi olabilecek noktalarda projeler. PancakeSwap'ta, MetaMask'ta sürekli sürekli yeni listelenen coinlerle ilgili aman azar azar alın, bunlar sizin geleceğinizi kurtarsın diyoruz. Size vizyon vermeye çalışıyoruz. Sabırla bazen dışarıda kalmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi hiç kimse zannetmesin ki bu gece yetmiş, seksen bin dolara, doksan bin dolara varacaktır Bitcoin diye. Dogecoin'in bir dolara bir gecede şu anda varamadığı gibi. Dogecoin'de o hareket başladığında da bir günde gene varamayacaktır arkadaşlar. iki, iki buçuk güne yayılır bir şekilde o hedefe yaklaşabilecektir. Ara ara oluşan tansiyonlu coinlerde trade yapabilecek tecrübesi olan herkes yapmaya da serbesttir. Ben hala daha tezimi savunuyorum. elli yedi bin doların altına geleceğini, elli altı bin dolara temas etmesinin çok yüksek ve sağlıklı bir retest olacağını zaten aslında aklı kerim olan herkese sorsak söylerler. Ama benim ne öngörüm oldu? Daha bunu altmış dört bin dokuz yüzdeki A T H'ını kırdığı, altmış yedi bine temas ettiği gün bile çektiğim videoda aslında bu retestin olacağını daha öncesinde de söyledim. O gün de söyledim. Bugün de söylüyorum. Bugün çok ciddi yoğun bir kişisel programım olmuş olmasına rağmen Bu programa rağmen video çekmedi, aman dedikleri çıkmadı diye düşünmesinler diye de hızlı bir şekilde de video çektim. Ama ve lakin zaten böyle bir şey benim aslında umurumda değil. Sadece sizlere yardımcı olmak istiyorum. Benim başka bir hedefim yok. Biz nasıl Merkez Bankası'nın faiz puan oranında hata yaptık? Niye hata yaptık? Çünkü aslında böyle bir kararın alınmaması gerektiğini düşündüğümüz için hata yaptık. Olabilir. Ülkenin içinde bulunduğu şartların tüm bir şekilde bizimle paylaşılmadığı için biz bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de olabilir. Yaptık. Ama şu anda da e, hala kabine toplantısıyla müdahale için hala bir görüşmeler var. Doların da dokuz seksen gibi gün içerisinde çıktığı yerde tutunabileceğini de düşünmüyorum. Aynı zamanda da e, temennim bu noktada. Çünkü altında ezileceğiz arkadaşlar. Bu gece on ikide bile e, benzine ve diğer ürünlerine, petrol ürünlerine zam gelecek. Bu zamlar yerinde kalır. Dolar aşağı düşse de gene de faturayı zaten halk olarak biz öderiz. O yüzden ben size sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Borsanın sabırlı olanların sabırsızların parasını aldığı yer olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi akşamlar.